Selamlar sevgili mucizelerim, selamlar bir tanelerim. Hoş geldiniz Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma. Ben Elif. Nasılsınız canlarım? İnşallah iyisinizdir. İnşallah her şey yolundadır. Hayat bir şekilde akıp gidiyor. Hayatın içinden güzellikleri e, alabilmek çok mühim bir denge. İnşallah siz de o güzellikleri e, bu zorluklar içerisinde cımbızla bile çekip alabiliyorsanız ne mutlu sizlere. Gerçekten hayat e, felsefemizde zorlu bir zaman dilimi içindeyiz. Hepimizin ayrı ayrı hikayeleri, hepimizin ayrı ayrı sıkıntıları var. Ama unutmayın ki pozitif bakış açısı, evrene gönderdiğimiz güzellikler mutlaka bize güzellikler bazında e, dönüşüm sağlayacaktır. Bu yüzden umudunuzu tüketmeyin. E, her zaman umutlu olun. Pozitif bakış açınızı her zaman gündeminizde sıcak ve taze tutun diliyorum. Varlığınıza, sağlığınıza, huzurunuza, ekonomik gücünüze her zaman duacıyım. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize ayrı ayrı sevgilerimi gönderiyorum. E, o klavyede e, parmaklarınızla, o cici parmaklarınızla bana güzel cümleler kuran e, canınıza binlerce şükürler olsun diliyorum. Çünkü gerçekten alma verme denge, dengesini kurmak çok mühimdir. E, siz de beni yalnız bırakmıyorsunuz. Kanalıma her zaman destek veriyorsunuz. Bu desteklerinizden dolayı da çok ama çok teşekkür ediyorum bir tanelerim. Ee, özel açılımlara da çok yoğun ilgi var. Ee, gerçekten e, herkesin hikayesine doğru rehber olmak adına buradayım. Biliyorsunuz yeni dostlarımız da var tabii, aranızda bilmeyen dostlarınız da var. Ee, yirmi beş yıllık tecrübem dahilinde duru görü enerjimde, gönül gözümde hissettiklerimle bakımlar sağlıyorum. Net tarihlerle e, ilişkileri iyileştirme ya da ilişkilerde olabilecek dengeleri size sunuyorum. Özel açılımlar için de WhatsApp iletişim numarasından Gamze Hanım'la irtibata geçerseniz e, benimle birebir danışmanlık alabilirsiniz bir tanelerim. Bu arada TikTok'um da var. Ona göre onu da takibe alabilirsiniz canlarım. TikTok'ta da çok iyi gidiyor. TikTok'taki dostlarım da çok gerçekten çok çok e, ilgili ve alakalılar bu konuda. E, yakında keşfete düşeceğim inşallah. Evet canlarım, kartlarımızı seçiyorum. E, kartlarımızı seçiyorum dedim ama kartlarımızı karıyorum. E, çünkü neden? E, hem sizinle konuşacağım hem kartları karacağım. Böyle güzel enerjiler. Yani sizinle konuşurken sizin enerjinize kartlar da aşina olsun istiyorum bir tanelerim. E, rezone olun, niyetinizi alın, odaklanın. İlişkileri sorgulayacağız. Aklımızdaki kişiyi sorgulayacağız. Aklımızdaki kişiyle alakalı bir geleceğimiz var mı? Buna bakacağız. Aklınızdaki kişi sizi bir anda e, bırakıp gitti. Bir anda hiç yok yere her şeyi yıkıp gitti. Size karşı çok fazla gaddar, çok fazla acımasız hal ve tavırlar sergiledi. Ama kartlarımıza bakacağız. Kartlarımız bize ne diyecek? Aklındaki kişinin aklı yerinde mi? Aklındaki kişi sizi bırakırken neler düşündü? Aklınızdaki kişi size ketum davranırken neler düşünüyor? Ya da şu anki güncel olası durumu nedir?
Bunlara bakacağız. İlişki kategorisi adı altında yedi kart seçeceğiz bir tanelerim. E, niyetinizi alın demiştim. Rezone olun. Zamansız zamana niyet ediyorum. Bu videoyu açtığınız her anda olumluları yüreğinize, hanenize, içinize sine sine alın. Olumsuzları evrene lütfen geri yollayın. Bunu unutmayın. Aynı zamanda alma verme dengesini kurmak e, ve bu enerjinin size e, empoze olmasını, efsunlanmasını e, sağlamak adına aldım, kabul ettim, şükürler olsun yazmayı ihmal etmeyin. Bu çok özel, çok önemli bir denge. Bunun sizin hayatınızda bir takım olumsuzlukları iyileştireceğini, blokajları açabileceğini çok net olarak da söyleyebilirim bir tanelerim. Evet, bakalım kartlarımız bize ne diyecek? İlişkilerle alakalı aklınızdaki soru işaretlerine nasıl cevap verecek? İlişkinizle alakalı çok zor bir dönem içerisindesiniz. Bunu yürekten hissediyorum. Hiç hak etmediğiniz bir ayrılık var. Hiç hak etmediğiniz bir ayrılığın e, kara bulut gibi etrafınızda dönen ajitasyonu var. E, Ama bunların hepsini dile getirecek kartlar ve durugörü enerjim. Bakalım. Sonuç kartımızı da seçelim. Öncelikle kılıç üçlüsü kartı, gündem kartı geldi. Gündem kartınızda e, kılıç üçlüsü kartının gelmesi şu anki olası ayrılıklarla e, bir yandan bir yana savrulan iki yüreğin acı çektiğini ifade ediyor. Yani e, siz zannetmeyin ki sevdiğiniz adam ya da sevdiğiniz kadın e, çok rahat, çok mutlu, e, sizden ayrıldığı için, sizi kırdığı için, sizi incittiği için, size hakaret ettiği için e, çok e, gayet hayatına memnun bir şekilde devam ettiğini düşünmeyin. Bunu düşünürseniz yanılırsınız. Çünkü kılıç üçlüsü kartı diyor ki aklınızdaki kişinin e, ajitasyon içerisinde ilişkiyi çok fazla e, düşündüğünü ifade ediyor. Yani ilişkiyi derken sizi düşünüyor, ilişkiyi düşünüyor, neler yaptığını düşünüyor, neler yapabileceğini düşünüyor. Nasıl böyle e, bu ilişkinin bu raddeye geldiğini düşünüyor. Kendini biraz haklı bulsa da e, zaman geçtikçe haksızlıklarını kabul etmek zorunda kalacak. Çünkü kendisi zaten haksız. Haksız olduğu için hem kendini acı çektiriyor hem de karşı tarafa acı çektiriyor. E, ama kupa altılısı kartı aşk kartı. Bakın aşk kartınız diyor ki kupa kartı. Kupa kartlarımız her zaman haberci karttır. E, karma enerjilerinin haberi var burada. Yani e, ilişkinizle alakalı haber alamamışsınız, iletişim kopukluğu olmuş, ayrılmışsınız, ilişkiniz muallakta ve muammada kalmış ama her halükarda haber kapının ağzında geliyor, bilginiz olsun. Acemi kartı gelmiş. Acemi kartı çok sık gelmeyen bir kart. E, çok... E, dengeyi kuran bir kart olduğunu söyleyemem. Çünkü ilişkilerle alakalı bir takım olumsuz enerjilerle birlikte ilişkiyi zedeleyen bencillik ön plana çıkıyor. Acemi, yani acemice davranmış, ilişkinizi zedelemiş, ilişkide hep böyle kendini ön plana çıkarmış. E, siz A demişsiniz, o B demiş. E, ya da ilişkiniz çok çok mükemmel giderken birbirinize karşı gerçekten e, yürekten kopan bir aşkı hissederken çok ani bir değişimi söz konusu olmuş. Neden? Tecrübesiz davranmış, acemi davranmış. Tecrübesiz davranmasının sebebi de e, çok fazla ilişkilere aşina olmadığı için, hayatında hiçbir zaman sizin onu sevdiğiniz kadar sevilmediği için bu sevginin şaşkınlığını yaşıyor. Yani diyor ki ben neyim ki? Beni nasıl böyle sevebilir? Bu sevgi bana inandırıcı gelmiyor diyor. Annesi tarafından sevilmemiş, babası tarafından sevilmemiş, kardeşi tarafından sevilmemiş. Hayatta hep sevilmediğini düşündüğü için sizin onun üzerine titremeniz onda bir tecrübesizlik yaratmış. Bu tecrübesizlik doğrultusunda da ilişkiyi zedelemek için bilinçsiz davranmış. Ama ne yapmış? Amacına ulaşmış. Yani ilişkiyi zorlamış, sizi zorlamış, sizi üzmüş, kendini üzmüş, kendini hala bu sevgiye layık olmadığını e, görerek yaşıyor. Yani ben bu sevgiye layık değilim. Ben ne yapıyorum ki beni seviyor? E, hayır diyor, bu işin içinde bir iş var. Beni bu denli sevemez diyor. Çünkü kendisi sizin sevginize layık olmadığını düşünüyor. Bu da tabii ki de e, ters bir psikoloji olabilir. Her insan her zaman e, şaşabilir. Karşınızdaki kişi de gerçekten sizin sevginizle şaşmış, sizin ilginizle, sizin alakanızla şaşmış. Bunu dengede tutmak için biraz kendinizi frenlemeniz gerekiyor. E, frenleyeceksiniz diyorum çünkü ilişkiye tekrar adım olacak. Bu adımla birlikte e, tekrar aynı sevginin çokluğunu ona iletirseniz gerçekten artık e, ilişkiyi muhafaza ve koruma altında tutamaz. Bu yüzden dengeli davranmanızda fayda var. Yani aklınızdaki kişi bu sevgiyi hak ediyor ama kendisi hak etmediğini düşündüğü için ona çok az sevgi göstererek dengeyi sağlayabilirsiniz. Yani çok pof poflamayın, çok sevdiğinizi belli etmeyin. Biraz kendinizi geride tutun ve ağırdan alın. O kendisi sevgisini gösterip sizden özlemini duyduğu sevgiyi almak için mücadele etsin. Umarım anlatabiliyorumdur. Bakın haberler peş peşe gelecek. Yani iletişim var, birbirinize tutunma var, birbirinize kenetlenme var. Kupa kartı bunu çok net olarak bize simgeliyor. İlişkinizle alakalı yaşadığınız ilk etapta çok güzel bir aşk varken çok güzelliklere kapılmışsınız. Çok büyük aşkla, tutkuyla birbirinizin gözlerinin içine bakmışsınız ama sonra dengeler ters ters dönmeye başlamış. Ondan sonra da ilişkinizde karşı tarafın zorlamasıyla bitiş çizgisi olmuş. Ama ben buna bitiş çizgisi demek istemiyorum çünkü Bitmemiş. Sadece ilişki dilde bitmiş. Dilde bitiş çizgisini bulmuş ama kalplerde hala çok efsunlu bir aşkı taşıyor. Aklınızdaki kişi sizi düşünüyor. Aklınızdaki kişi size bağlı. Aklınızdaki kişiyle alakalı kadersel çizginiz ve ruhsal uyumunuz var. Bu nedenle kupa üçlüsü kartı aklınızdaki kişinin size geri döneceğini ve bu dönüşüm doğrultusunda da gerçekten e, ilişkide daha anlamlı, daha mantıklı ve daha e, fedakar tarafı oynayacak, bilginiz olsun. Çünkü pişman. Neden pişman? Sizin iyi niyetlerinizi suistimal ettiği için, sizin ona karşı verdiğiniz sevgiye nankörlük yaptığı için, size hakaretler ettiği için pişman, vicdanı, yüreği sızlıyor adeta. Bu sızı da onu acılara sürüklüyor. Bakın başta ne demiştim? Kılıç e, üçlüsü kartımız bize ne anlatıyordu? Aklınızdaki kişinin ajitasyon içerisinde olduğunu, acı çektiğini anlatıyordu. Bilginiz olsun bir tanelerim. Değnek onlusu kartı. Bakın değnek onlusu kartı e, hem ilişkinizle alakalı hem de yaşamda e, attığınız adımlarla alakalı güçlü bir e, enerjiye sahip olabileceğiniz bir döneme ilerlediğinizi ifade ediyor. Bu yüzden kendinizi salmayın, kendinizi bırakmayın. Dünyanın sonu değil, ilişkinizle alakalı ayrılık e, yaşamış olabilirsiniz. Bir müddet daha yaşayacak olabilirsiniz ama aklınızdaki kişiyi e, bahane ederek bazı basamakları ağır ağır çıkmak sizin geleceğinizi de karalar ya da geleceğinizi zora sokar. Hem ilişkinizle alakalı bir güçlenme enerjisi çok yakın bir zaman diliminde olacak, hem de e, hayatla ilgili, hayat felsefenizle ilgili başarı oranınız yüksek düzeye ulaşacak. Çünkü bu kart size e, güç empoze ediyor canlarım. İnşallah. Kılıç sekizlisi kartı dişil enerjilerimizi ifade ediyor. sekiz tane kılıcın içinde e, gözü bağlı bir dişil enerjisi var. Yani o kadar çok zora e, sokulmuş, o kadar çok e, kendini perişan duruma koymuş ki aslında bunu kendi mi yapıyor? Hayır. Yani ilişkisiyle alakalı sıkıntıları olmasa zaten e, dört dörtlük neşeli, empatik, sempatik bir yapıya sahip. Ama ilişkisinde uğradığı o kadar büyük haksızlıklar var ki bu haksızlıkları yüreğine sığdıramıyor. Uyuyamıyor, yiyemiyor, içemiyor, gezemiyor. E, kara bulutlara kapılmış haklı olarak. Bu haklılıkları e, kamufle etmek, bu haklılıkları hak etmediği döngüyü veren kişinin bu haklılıkları telafi etmesi gerekiyor. Yani e, çünkü dişil enerjisi sizin ona karşı yaptığınız zulmün hiçbirini hak etmiyor. Ona hak ettiği sevgiyi vermek zorundasınız. Çünkü E, aklınızdaki kişi, özellikle de dişil enerjisi bu ilişki için çok emektar, çok fedakarlık yapmış ve sizi çok masum duygularla sevmiş. Bu duygulara ne yapmışsınız? Bu duygulara nankörlük yapmışsınız ve dişil enerjisini çileden çıkartmışsınız. Bu yüzden hem e, gözyaşlarını yüreğine akıtıyor, hem hayatta mücadele ederken zorluklar çekiyor, adaptasyon eksikliği çekiyor. E, tabii ki de her iki tarafta acı çekiyor ama şöyle de bir gerçek var. Yani bu acıyı veren kişi tek kişi. Hatalar tabii ki de iki taraflıdır ama e, dişil enerjisinin abartılı bir hatası olduğunu düşünmüyorum. Dişil enerjisi kıskançlıklarla, bazen kaprislerle ilişkiyi zora sokmuş olabilir ama bunlar tatlı dille çözülebilir. Ama eril enerjileri çok yoğun baskılarla bir kavga esnasında ya da bir bahaneyle sırtını dönmüş. Bu da çok büyük ajitasyon yaratmış dişil enerjilerin üzerinde. Ama benim dişillerim çok güçlü, erillerim de çok mantıklı. Dolayısıyla da ilişkilerine mutlaka yeniden tutunacaklar. Bakın aklınızdaki kişiyle alakalı tılsım kartı aklınızdaki kişiyle alakalı e, soru işaretlerinize yanıt veriyor. Aklınızdaki kişinin size sevgisi var. Hani diyorsunuz ya, sevgisi olmasaydı gider miydi? Sevgisi olsaydı e, beni her yerden engeller miydi? E, beni seviyor olsaydı bana bu zulmü yapar mıydı? Yapar. Bilinçsiz yapar. Negatif enerji doğrultusunda yapar. Size karşı hiçbir şekilde art niyeti olmamasına rağmen zulüm eder. Bunları bilinçsiz, gözü kör olarak yapar. Duyguları kapanır. Bir anda etrafı blokaj altına alınır ve size mantıksız davranır ve size acımasız davranır. Ama kendine geldiğinde yüreği sızlıyorsa, kendine geldiğinde acı çekiyorsa, sizi çok yoğun özlüyorsa, bu kişinin yüreğinde bu tılsımı bu kartlar veriyorsa bu kişi ilişkiyi düzeltmek, ilişkinin ardında bir güç olarak var olmak zorunda. Yani karşılıklı sevgi, karşılıklı aşk, karşılıklı tutku var ama çok fazla da ajitasyonlar, çok fazla da ilişkinizi hırpalayan bir takım olumsuz dengeler var. Bu dengeler kurulacak mı? Evet, en yakın zamanda bu dengeler kurulacak. Sevdiğiniz adam ya da sevdiğiniz kadın size e, siz olma yolunda ilerleyecek. Yani evlilik ile alakalı ilerleyecek, ciddi ilişki olarak ilerleyecek, aşikar mutlu bir ilişki için ilerleyecek. Gerçekten mantığı ile duygularını birbirine karıştırmadan, size eziyet etmeden, kendine eziyet etmeden, bu ilişkiyi yerle bir etmeden aşkını muhafaza altına alarak size gelecek. Bu yüzden Aklınızdaki kişiye bir şans daha vermek size hiçbir şey kaybettirmez. Kocaman bir aşkı kazandırır. İnşallah diyorum canlarım benim. Çok güzel bir açılım oldu. İçime sinerek anlattım. Çünkü gerçekten enerjileri çok net olarak aldım. Ee, inşallah yakında çok güzel kavuşmalar, çok güzel birbirine kenetlenmeler ve bütünleşmeler olacak. Ama e, bütünleştikten sonra da birbirinizi üzmemek için daha e, dikkatli, daha temkinli olacağınıza da eminim canlarım. Çok çok teşekkür ediyorum bir tanelerim. Hepinizi çok öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıklı günde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın bir tanelerim.